Arkadaşlar bir oyun varmış, böyle dünyayı falan yiyormuşuz. Evet, şu an zemini söktüm ve yiyorum. Evet, ne kadar garip bir oyun. Böyle fırlatabiliyoruz blokları falan. Orada büyük bir adam var arkadaşlar. Bu arada dikkat edin, diğer oyuncular bizi yiyebiliyor. Aha, peşime giriyor. Oğlum dur, sen çok büyüksün. Dur abi, dur dur dur. Ya! Ya dakika bir gol bir oyun anlatıyorum bir ya, dur ya. Arkadaşlar sanki beni duydu, üstüme doğru koşuyor, çıldıracağım ya. Evet, oyun böyle arkadaşlar. Yerden zemini kopartıyorsunuz. Ben şuradan leaderboard'u açayım da kim bizden büyük falan onları göreyim arkadaşlar servisten. Bu arada yeme özelliği maalesef ki Robux'la e, biz fakirler alamıyoruz. Yani o yüzden benim yeme özelliğim yok. Bak yine bana geliyor. Gelme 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 artık, gelme gelme. Aa, beni niye, bak beni niye kovalıyorsun? Beni bırak. Aha. Lan dur, bana şey fırlatıyor. Dur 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 dur. <laughs> Oğlum bak beni bırak, ben masumca büyümeye <laughs> çalışıyorum, beni bırak. Lan hayvan kadar oldu, hala beni kovalıyor, taktı bana kafaya. Neyse ben büyümeme bakacağım. E bu arada görmüş olduğunuz gibi şu an sınıra ulaştık. Şöyle tıklayarak sıfırlayabiliyoruz kendimizi ki daha fazla büyümek için. Yani biz de böyle büyüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Biz de bileğimizin gücüyle. Aa, bu ne lan? Yanıma biri geldi. Bir dakika bak, yiyemiyorum. Şu an deniyorum ama görmüş olduğunuz gibi Robux özelliğim yok. Bak bana ha. Bana mı fırlatıyorsun? Gel lan buraya. Aa, çok, bir dakika, çok uçtu, çok uçtu. Şöyle bunu tutturmam lazım. Lan bu arada bakın bunu yerden alıp fırlatabiliyorum ama kafasına denk getirmek. Aa, bak yine denk getiremedim. Ulan bir gösterebilsem. En azından bu Robux'ta değil bize. Aa tam vurdum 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 bak. otuz dokuz canı gitti. <laughs> Çarpılırsın lan böyle. Sen bana mı sataşıyordun? Dur şeyini alalım da. Şimdi ben bunu nasıl öldüreceğim? Bak yerde bayıldı. Şu an ölmedi. Ölü taklidi yapıyor. Yemezler. Tamam bir otuz dokuz. Oha. Uçtu. <laughs> Uçtu bir dakika. Tamam hadi, canı çok az, canı çok az. Oo, ne oldu lan? Oha, suya gitti. Denize kadar uçurmuşum. Bak denize gidince ayıldı bir anda. Oğlum seni kaçıramam ya. Seni kaçıramam. Bak o kadar vurmuştum. O kadar vurmuştum. Bak Allah'ın devi yine geliyor bana doğru. Oğlum niye bana kafayı taktın? Ben sana ne yaptım ya? Sanki bir şey yaptım. Robux'unu mu çaldım? Git başımdan. Harbiden geliyor, harbiden geliyor. <gasps> Ya hayır hayır hayır, bir de hızlı koşuyor. Bu oyuna para yatırmış ya. O kadar kasmıştım. Of bıktım be. Lan kocaman adamsın, biraz utan lan. Ayağın kadar bile değilim ben senin. Allah belanı versin, ben bu serverdan çıkıyorum. Evet şu an farklı bir oyuna girdim. Bak burada da büyük var yalnız ya. Bunlar ne ara böyle kasılmış. Şunlara sataşsam ne olur? Bir dakika. Lan sen bana mı fırlatıyorsun? Aa fırlatamadım. Oha delik var lan orada. Bunlar nereye gidiyor? Ben de geldim. Oha gizli oda varmış burada. Bir dakika, benim bunları vurmam lazım. Benim kabadayılığım anca bu küçüklere yeter. Aa vurdum vurdum vurdum. Vurdum, bayıldı. Oha ne yaptım lan? Ya abi bu da bit kadar vurulmuyor ki, baksana. Fırlatıyorum boşa gidiyor zaten, küçücük. <laughs> Oo adamı kaçırdık bile ya. Neyse ben yemeğime devam edeyim. Lan sen ne yapıyorsun hayvan? Dur dur dur, beni kovalama. Şuna bulaşsam ne olur? Aa vurdum. Eksi on. Yalnız ben buna karınca gibi vuruyorum baksana. Kocaman olmuş bu zaten. Şöyle rahatsız etsem. <laughs> Ablacım kendine gel abla. Oo lan devrildin abla. Oo çok kötü. Bir dakika abla, sen çarpılmış. Şınav mı çekiyorsun? <laughs> Bu ne lan böyle?
Aa, dur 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 dur. <laughs> Ya abla yapacağın işi ya. Oha, direkt deliksiz düştüm. Ulan başına bela olmazsam ufak bir dokunayım dedim, direkt beni yedin ya. Bak bu da para yatırmış. Robux'a özellik almış ya. Oğlum hepiniz mi zenginsiniz lan? Bir ben mi fak... Oha tamam, evi söktü ya. Evi söktü ama ben bunu rahatsız etmeye devam edeceğim. <laughs> Yine bana saldırırsa. Al lan, eksi on eksi on vuracağım bunu. Artık böyle böyle öldürürsem. Bir dakika. Aha geliyor <laughs> geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Abla benden kurtulamazsın, seni rahatsız edeceğim. Oha lan bu iyice büyümeye başladı. Elin aldığı parçalar baksana benim kafamdan büyük. Lan oha tamam tamam, evi yıktın, evi yıktın hayvan herif, evi yıktın ya. Bak vuracağım kafana sonra. İşlemiyor artık vurduklarım, niye gitmiyor? Daha demin on on vuruyordum. Lan oğlum ben buradan da çıkıyorum ya. Aha, sıfırdan başlayan oyuna denk geldiğim. Güzel. Bak arkadaşlar, daha demin girdiklerimde full önceden başlamış oluyorlar ve hepsi de Robux'a para yatırmış. Bildiğiniz oyundaki özelliği almış. Niye yemiyorum? Bir dakika. Tamam, şu an herkes küçük. Direkt birinci olmaya çalışacağım. Hiç durmayacağım. Baksanıza şu an herkesin puanı sıfır. Tamam, öndeyim. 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 En büyüğünüz olacağım. Artık biraz ben de artistlik taslayayım ya. Ben de dev olmak istiyorum. Abicim bak yalnız ağacı devirmişsiniz. Oğlum niye doğaya zarar veriyorsunuz? Şöyle kafanıza bir... <laughs> Uçtu lan adam. Sana da şöyle. Ah be lan tutturamadım. Bak bu yakınımda duruyor. Oha yalnız abi ben de ağacı yıktım ya. Artık ben de doğa düşmanıyım. Oo öldürdüm. Evet ilk killimizi aldık arkadaşlar şu an. Gel lan buraya. Diğerini de yakalamam lazım. Şu an bana rakip kim varsa onu öldüreceğim arkadaşlar. Direkt büyümem lazım o yüzden. Dostum yaklaşma bak, elindekini bırak. Elindekini bırak diyorum. Ben tehlikeliyim bak, uçururum böyle size. Adam olun lan. Gel lan buraya. Pro gamer'mış. Senin neren pro lan? Uçururum lan sizi. Aha bak bak. Sen misin lan bana atıyorsun? Bak bana blok atıyor. Görüyor musun? Oğlum daha demin uçurduğum yetmedi mi lan yoksa? Aha tamam, bunu da vurdum. <laughs> Bak bana taktı bu ya. Kafayı taktı harbiden. Bunu indirmezsem var ya. Woo, aşağı düşüyoruz. Ya yalnız benim sınırım dolmuş. Tamam bin beş yüzü verdik. Aa şu an herkes sıfırdan başlıyor. Hatta geriden başlıyorum lan. Tüm puanımı verdim ha. Bir saniye, o zaman adil bir savaş olsun arkadaşlar. Ben her zaman adaletin yanında olan bir bireyim. Oo arkadaşlar bunlar korkak ya. Hiçbiri kapışmıyor ki. Hepsi teker teker kasılma derdinde. Aa birinci burada. Bir dakika. Tamam o zaman. Birinci değişmiş. Gel senle kapışalım bari. Adam sen benimle kapışırsın oğlum. Bak seni kovalıyorum. Benden büyüksün. Oo oha. Aynı anda fırlattık. Dur vurdum ona, vurdum ona. Tamam yirmi yedi yirmi yedi gidiyor canı. Oha devrildim, bir dakika dur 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 dur. Abi vurma, şaka yaptım, tamam. Gel şöyle bir tane daha kafasına. Hadi indireceğim bunu. <laughs> O da bana fırlatıyor. Hadi fırlatın. Ben de takım olan arkadaşlar. Şunu ooo öldürdüm. Yes. Al dur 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 dur. Oğlum adam ol lan. Daha demin bana yardım ediyordu. Ne ara düşman kesildik seninle ya. Bak ne güzel birinciyim. Bir tadını çıkarayım ya. Tamam arkadaşlar, ben burada çok kolay kasılırım. Rahat olun. Oh artık küçüklere artistlik yapma vaktim geldi. Bak vurdum yine uçurdum. Düşene vuracaksınız arkadaşlar. Acımak yok. Tamam güzel. Her zaman tahtımı korumaya yönelik hareketler yapmak zorundayım. Oha ne oluyor lan? Yeni haritaya ışınlandık. Aa bu harita ne güzelmiş.
Bir dakika. Burada kraliyet kurabilirim yalnız. Baksanıza tam haritasına uygun bir yer verdi şu an. Oh, bin beş yüz olma yolunda gidiyorum valla. Aşağıda birisi var. Sen onu bana atmayı düşünmüyorsun inşallah. Hop. Oo, tam isabet. Vurdum lan. Bir dakika, yalnız bu kaçacak ya. Kaçacak arkadaşlar. Büyüdükçe ağırlaşmaya başladım. Baksanıza ilerleyemiyorum. Kralınız geliyor lan. Açın yolu. Sen ne yapıyorsun merdiven faresi? Oha. <laughs> Oha, adamı nereye kadar uçurdum lan? Abi attığım blokların gücü herhalde iyice yükseldi şu an. Baksanıza uçuruyorum. Bir dakika, sen niye büyüyorsun abicim? Benim olduğum haritada büyümek yakışıyor mu ya? Lan bunların hepsi aşağıda. Oha. Çüş, birini uçurdum. Şunu da. Lan dört kişi burada ne yapıyorsunuz siz? Başka yer mi yok? Aa, vurdum. Oo, ikinci bu herhalde. Bir dakika bir dakika. Yok, ikinci değil. Üçüncüyle kapışıyorum. <laughs> Lan adamları bir rahat bırakmadım. Şu an bana küfür ediyorlar büyük ihtimalle. Dur lan, uçma bir. Şu morluğu da çok uçuyor ya. Abicim sakin olur musun lütfen? Sen fazla gaza geldin. Aynen. Tamam, bunu vurduk. Sen de adam ol bak, bana öyle taş falan fırlatma. yetmiş vurdum ha. Bir tane daha vursam. Hadi lan, yanına düştü ya. Tut oğlum. Evet. Oo. <laughs> Abi bu niye böyle uçuyor ben anlamıyorum ya. Çok fazla uçuyor. Abicim sen yalnız hayırdır, ben orada çocuklarla uğraşırken bu yedi yüz puan kasmış bak. Küçüklere taş fırlatıyor. Adam ol lan. Buranın kralı benim diyorum. Benim haricimde kimse kimseye taş atamaz. Tamam mı? Adam ol. Abi benim bunu vurmam lazım. Tamam, kırk yedi vurdum. <laughs> Bak boynuna direkt etki yaptı ya. Yalnız yerdeyken hiç öyle taklit falan yapma. Vuramadık. Abi dibime girme bak, kaçmaya çalışıyor şimdi. Oğlum kaçamazsın, yakalarım seni. Şöyle tam isabet atabilsem var ya. Hop. Uy. <laughs> Denize uçurdum direkt. Bir tane daha. Tamam, temizledik arkadaşlar. Oğlum iki bin yüz puan olmuşum. Bırakın da bir kral tahtıma gideyim ya. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere şatoya doğru havalı bir şekilde yürüyorum arkadaşlar. Düt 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 düt. Benim krallığımda kimse izni olmadan birbirine taş fırlatamaz ve dünyayı yemez. Yalnız biraz bak bak bak, arkadaşına taş fırlatıyor. Ulan ben size demedim mi benim iznim haricinde. Lan <laughs> yalnız diğer adamı vurdum ya. Lan hep sen fırlatıyorsun bak, senin yüzünden arkadaşın uçtu ya. Benim suçum yok burada bak. Bu da ne kadar şanslı lan, taş gitmiyor buna. Oğlum sen zemzemle mi yıkandın, ne yaptın? Dur abi, onu yakalayacağım, onun kaçışı yok. Tut şunu. Abi harita değişti, bu kadar şanslı olunmaz ki ya. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.